Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Paraf Yayınları'nın kırk beşli T Y T Biyoloji denemesindeki altıncı denemenin çözümleriyle karşınızdayım. İsterseniz birinci sorunun çözümüyle hemen başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığınızda biraz daha büyütelim şöyle sevgili gençler. Evet. Sükraz enziminin etkinliğiyle gerçekleşen bir olay aşağıda verilmiş olup bu olayla ilgili hangileri doğrudur? Görmüş olduğunuz gibi sükraz enzimi sükrozla anahtar kilit uyumu gerçekleştirip enzim substrat kompleksi oluşturarak glikoz ve fruktoz dediğimiz ürünlerin oluşmasıyla sükraz enzimi serbest kalmış. İnsan vücudunda hücre dışında gerçekleşen bir hidroliz tepkimesidir. Şimdi sevgili arkadaşlar bildiğiniz gibi sükroz bizim vücudumuzda sentezlenmez. Sükroz bizim vücudumuzda sentezlenmediği için dışarıdan besin yolla almış olduğumuz gıdaların içerisinde bulunan sükroz, bağırsaklarımızda üretilen sükraz enzimiyle bağırsak boşluklarımızda yani hücre dışı ortamda sindirilir. Ürün oluşumundan sonra serbest kalan sükraz enzimi herhangi bir değişime uğramadığından tekrar yeni bir sükroz molekülü üzerinde etki gösterebilir. Arkadaşlar değişik şekillerde inhibitör bağlanması veya kovalent yapısının bozulmaması gözlenen enzimlerde ömür süreleri boyunca tekrar tekrar kullanılabilirler. Sükrazın sükrozu bağlamasıyla oluşan enzim substrat kompleksi geçici bir bileşiktir. Görmüş olduğunuz gibi e, sindirim olayı gerçekleştikten sonra geçici olan bu yapı parçalama yönüne doğru ana ürünlerin çıkmasına sebep olmuş. Sükraz enziminin aktivasyonu için gerekli enerjinin A T P'den karşılandığı kesin olarak söylenebilir. Gençler bu sindirim hücre dışında gerçekleştiği için A T P hücre içinde üretilir ve hücre içinde tüketilir. Bu yüzden bu gerçekleşen reaksiyon ortam enerjisinden karşılanır. Burada A T P aranmaz. Sorumuzun doğru cevabı bir iki üç olarak karşımıza çıkıyor. İkinci soruda mitokondriyal D N A kalıtımı ile ilgili bir soru var gördüğünüz gibi. Mitokondriyal D N A üzerinde yer alan bir gendeki mutasyon Leber optik nöropati hastalığına yol açmaktadır. Bu hastalığa sahip bir erkek hastalığın görülmediği bir kadın ile evlenecek olursa ilk çocuklarının bu hastalığa sahip kız, ikincisinin e, çocuklarının bu hastalığa sahip erkek olma ihtimali nedir? Şimdi mitokondriyal D N A'yı hatırlayın sevgili arkadaşlar. Eğer zamanında annesi bu hastalığa sahipse doğacak olan bütün çocuklar cinsiyete bakılmaksızın hepsi hasta olacaktır. Gördüğünüz gibi erkek hasta ama sevgili arkadaşlar evlendiği kadın sağlıklı olduğu için doğacak olan hiçbir çocukta bu Leber optik nöropati hastalığı karşımıza çıkmayacak. Çünkü mitokondriyal kalıtım kadın soyundan geldiği için böyle bir ihtimal kız çocuğu için de yüzde sıfır, erkek için de yüzde sıfır, sonucumuz yüzde sıfır olarak A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Mitokondriyal kalıtım anne tarafından aktarılan çocuklarda hastalığın görülme veya görülmeme durumunu karşımıza çıkartır.
Üçüncü soruya baktığımızda bir bitkide mayoz bölünmeyle yumurta hücresi oluşturacak bir hücrenin interfaz evresinde olaylardan hangisi gerçekleşmez? Soru kökümüze baktığımızda canlı bir bitki hücresi dikkat. Yüzey hacim oranının azalması. Yüzey hacim oranının azalması aslında sitoplazma bölü çekirdek oranının da arttığı anlamına gelir ki o yüzden metabolik faaliyetlerde yavaşlama, D N A'nın hücreyi eskisi gibi yönetememe durumları karşımıza çıkar. Sentrozomların eşlenmesi. Bitki hücrelerinin gelişmişlerinde özellikle sentrozom aranmayacağı için bitkilerde sentrozom eşlenmesi görülmeyecektir. Sitoplazmadaki özel proteinler yani e, mikrotübüller vasıtasıyla iğ iplikleri oluşumu gerçekleşir. O yüzden sorumuzun yanlış cevabı B şıkkı. D N A molekülünün kromatin iplikleri halinde gevşek yapılı olması interfazdır. Sonlarına doğru belirgin bir kromatit yapı ve ondan sonra D N A'sını eşleyerek e, kardeşiyle beraber bir kromozom görüntüsü, eşlenmiş kromozom görüntüsü de meydana gelir. Protein, A T P ve enzim gibi moleküllerin sentezi ise G bir, S ve G iki gibi basamakların sonucunda interfazda tamamlanmış olur. Sonra kontrol noktalarında herhangi bir hata varsa geri gelinirdi. Dördüncü soruya baktığımızda bir ekoloji sorusu var. Kirlenen su kaynaklarının su kaynaklarında doğal olarak bulunan canlılarla temizlenmesine otobiyolojik temizlenme denir. Bu canlılar otobiyolojik temizleme sırasında oksijen tüketirler demiş ve buna göre hangileri doğrudur? Şimdi ekosistemler kendini onarabilecek potansiyele sahip olup kendi orijinal yapılarını belli ölçeklerde koruyabilir. Yani sevgili arkadaşlar, e, su kaynakları oradaki canlılar tarafından doğrudan temizlendiği için e, dışarıdan e, çoğu zaman insan müdahalesine e, gerek kalmadığını açıkladığı için belli ölçeklerde koruyabilir. Çok kirlenmişse belki beşeri faktör dediğimiz bizim devre, devreye girmemizle e, belki de daha farklı şeyler yapmak mümkün olabilir. Mesela yakın zamanlarda tabii sebebi e, biziz aslında şu müsilaj olayında ama arkadaşlar e, otobiyolojik temizleme yetmez. Çünkü e, çok fazla kirlendiği için e, denizlerimiz özellikle Marmara özelinde ve Ege'ye de sarkan bu e, müsilaj durumunda ne yaptık? E, bizim de devreye girmemizle temizlemek zorunda kaldık. Ortamdaki kirlenme hızının otobiyolojik temizlenme hızından fazla olması durumunda ekosistemde kalıcı tahribatlar ortaya çıkabilir. Şimdi kirlenme hızına baktığınızda otobiyolojik temizlemenin önüne geçmişse eğer kalıcı tahribatlar ortaya çıkar ve e, sucul canlıların ortamdaki birey sayısından tutun tür çeşitliliğine kadar bir azalma meydana gelir. Burada e, iş insana düşecek arkadaşlar. Hızlı bir şekilde fark edip hemen bu tarz göller ve denizlerin temizlenmesi sağlanmalı. Sucul ekosistemlerin fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısı otobiyolojik temizlenme kapasitesini belirleyen faktörler arasında yer alır. İşte e, canlının o anki durumu, e, biyolojik yapısı, o gölün, o denizin sevgili arkadaşlar diğer canlılarla birlikte ve açığa çıkan maddenin kimyasal türü tabii ki de otobiyolojik temizlemenin e, kriterleri arasında yer alacaktır. Genel bir soru olup sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Beşinci soruya baktığımızda bir antibiyotik sorusu var arkadaşlar. Biraz şöyle küçültelim. Evet. Şimdi prokaryot hücre yapısına demiş arkadaşlar. E, sahip dört farklı canlı türümüz var. Ve e, kültür ortamlarında belli bir yoğunluğa ulaşıncaya kadar ayrı ayrı geliştirilmiş. Daha sonra her bir türe ait e, bireyler iki gruba ayrılmış görmüş olduğunuz gibi ve dozlar artacak şekilde farklı zamanlarda farklı antibiyotikler kullanılmış olup uygulama sonunda ölen birey sayısı tespit edilip tablo halinde koyulmuş. İşte birinci dozda ölenler, ikide ölenler, e, Y'nin birinci dozunda ve e, ikinci dozunda ölenler. P türü X antibiyotiğine Y antibiyotiğinden daha duyarlıdır. P X'e Y'den daha duyarlıdır. Görmüş olduğunuz gibi ikinci dozunda iki bin kişi, yani iki bin bakteri ölmüş. Ee, ikinci dozunda ise hiçbir bakteri ölmemiş. O yüzden Y'ye karşı daha dirençli, X'e karşı daha duyarlı diyebiliriz. R ve K türleri X antibiyotiğin uygulanan dozlarına karşı dirençlidir. R'ye ve K'ya bakıyorum arkadaşlar. X antibiyotiğin uygulanmasında başlangıçtan itibaren bile bir birey sayısında azalış yok. Ölüm yok. Doğru. Zamanla P türü Y antibiyotiğine bakın. P türü Y antibiyotiğine birinci dozda yüz ölmüş ama ikincisinde bakın nasıl direnç kazanmış. F türü ise X antibiyotiğine karşı demiş arkadaşlar. Önce bin beş yüz ölüm var, sonra hiç ölüm yok. Direnç geliştirmiştir görmüş olduğunuz gibi. K türünün her iki antibiyotiğin tüm dozları karşısında yaşamını sürdürmesi bir arke türü olmasının sonucu olabilir. Arkadaşlar bu canlı arke olabilir ve belki de e, görmüş olduğunuz gibi e, K türü hiçbir antibiyotik çeşidiyle ne yapmamış? Etkileşememiş ve o yüzden birey sayısı azalmamış. O yüzden bu antibiyotiğe karşı hiçbir şekilde etki geni de bulunmayabilir. O yüzden de arkadaşlar hiçbir ölüm gözlenmemiş olabilir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bir canlıya antibiyotik verirken antibiyotiğin sevgili arkadaşlar bakterinin hücre zarına etki etmesini beklersiniz. Orayı tanır ve oraya etki ettiği için sevgili gençler e, gram pozitif, gram negatiflere göre hatta daha farklı antibiyotik çeşitleri vermek durumunda kalmalısınız. Dikkat! Altıncı soruya baktığımızda buna göre bir insanın farklı dokularına ait diploid hücrelerde özelliklerden hangileri bakımından farklılık olması normal bir durumdur. Bakın bir insanın farklı dokularına diyor. Belirli bir görevi yerine getirmek için bir araya gelen şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen hücre gruplarına doku denir. Doğru. Hücre zarında bulunan glikoprotein ve glikolipidlerin çeşidi ve dağılımı. Burada sevgili arkadaşlar yapıya katılan amino asit çeşitleri veya şeker durumları yani oligosakkarit gruplarının farklı olması hücre zarımızda bulunan bu bileşenlerin oransal olarak aynı olamayacağını ve bu şekildeki dağılımında sabit bir aynı dağılım olmadığını bilmemiz gerekiyor. İçerideki organellerin, içerdiği organellerin sayısı ve çeşidi.
Mesela sevgili arkadaşlar bir e, sinir dokuyla bir kan dokunu kıyasladığınızda mesela e, sinir dokunun içerisinde e, çoğu organeli görebilirsiniz. Mesela sentrozom hariç, ama mesela bir kan dokuyu kıyasladığınızda arkadaşlar olgun alyuvar hücrelerinin o dokularında e, çoğu organel e, kaybolmuştur. Hatta D N A'sıyla birlikte. O yüzden olabilir. Aktif olan gen çeşitleri. Zaten aktif olan gen çeşitleri birbirlerinden farklı olduğu için sevgili arkadaşlar kromozom sayıları aynı olmasına rağmen ve D N A'daki nükleotit dizilişleri aynı olmasına rağmen işlevleri farklılaşacak şekilde organ farklılaşması meydana gelmiştir. Kromozom sayısı. Arkadaşlar vücudumuzda üreme hücrelerimiz hariç üreme organlarımız ve vücut yapılarımızın kromozom sayıları kesinlikle aynı olacaktır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bir, iki, üç olarak karşımıza çıkıyor. Evet, altıncı denemenin çözümleriyle karşınızdaydım sevgili gençler. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.